Girme şey. Hadi artık gelelim. Bak. Şuradan yukarıyı daha çekme. Şuradan yukarıyı daha çekme. Böyle bak. Yavaş.
Benim mesleğim makine imalatçılığı. Yani standart üretilmeyen, özel işlerde kullanılan çelik konstrüksiyon aksamlı makineleri üretiyorum ben. Ee, burada yolumuz olmadığı için eski evimizi tamir etmek istedik. Fakat buradan yük taşımak, nakliye yapmak çok zor. Böyle bir aparat düşündük kendi mesleğimizden ilgili. Ee, bir makine yaptık. Bu makineyi yaptık olduğu gibi yerine kurduk. Çalıştık. İnşaatımızın bütün malzemesini bundan taşıdık. Ayrıca görüyor, gördüğünüz gibi yani otuz yedi buçuk derece ortalama bir meyil var bu arazilerde. Burada çalışmak değil, yürümek bile zor. Yani bu, bu dağları bekleyen insanların tek tek elini öpmek lazım. Tabii bu bizim yolumuz olması gerekiyor. Her kapıya yol gidecek bir sözü var. Yolumuz olsa bile böyle makineler mutlaka her mahalleye bir tane lazım. Bu halkın desteğiyle, halkın parasıyla olacak bir iş değil. Devletin desteği olması lazım. Yani bizim kendi atölyemiz olduğu için, bu işlerde tecrübemiz olduğu için bizim sıkıntımız olmadı. Boş zamanlarımızı değerlendirerek, değerlendirerek yaptık. Mesela iki yüz metre hatta üç yüz elli metre civarında bir profil var burada.
Evet.
Yani takviyeleri var, destekleri var, traversleri var. Elektrik son teknoloji. Bu yolun e, park yerinden buraya kadar uzunluğu yüz on metre. Bu böyle bir makine burada ilk defa yapıldığı için komşularımız binmekten imtina ettiler, korktular ama beni bu makineyi kullanırken görünce yavaş yavaş alıştılar. Ee, ben kendi canımı ortaya koyuyorum. Tehlikesi olsa çıkar mıyım bu makineye? Benim eşim beraber beraberiz burada. Eşim var, çocuklarım dün buradaydı. Ee, gittiler. Onlar bebeklerinden bile dahi bu beş yüz kiloluk bir makinedir. beş yüz kilo yük çeker. beş yüz kilo hesap edilmiştir bu. İnşaat malzemeleri taşıdığı için buna oturaklı kapalı kabin yapmadık. İnşaatımız bitmek üzere inşallah daha modern bir şekilde görecek mi? Oturma yerleri olacak. Biraz daha genişleyecek. Bu yollardan yaklaşık üç yüz ton civarında yük taşıdım ben yukarıya.
üç yüz ton yük taşıdım. Onun için tabii çok zor. Böyle iki kamyon taş taşıdım. on, otuz altı ton geliyor. Bahçe duvarı yaptım.
Ev yaptı orada, onun şeyini çekti. Yol yok oraya. yüz metre yukarıda burası. O sebepten başka bir şey yok. Var, ben de vinççiydim. Zonguldak'ta yer altında çalıştım ben. Aynı var, varangeller var. Buna benzer e, burada yok. Şu anda burada yok. Bu farklı, bu bir şey, teleferik var mesela, böyle şeyden gidiyor ama o insan pek bilmez yani. O biraz <laughs> tehlikeli. Bu sağlam. Çok iyi, çok iyi. Çok kuvvetli ustadır bu. Profesör gibi ustalık yapar.